Merhaba arkadaşlar. FullCyberTV'nin bir başka Team Fortress bölümüne daha hoş geldiniz. Surf serisine devam ediyoruz bölüm 2. Bugün yanımızda konuk oyuncu olarak Tolga var. Tolga.
Merhaba.
Ege de burada tabii ki. Ege.
Ege geldim.
Hadi beyler, beni takip edin.
Lo.
Düştüm.
Senden beklenir. Ege arkamda mısın?
Daha bugün ilk oynayışım ha.
Allah, yanlışlıkla çarptım da bitiririm. Ben gel demedim. Çünkü çarptım.
Geldim. Allah. Bu ne ya? Jill. Aha.
Jail değil, oradan bir teleport ol bakayım.
Pa pa. Pa pa.
Herkesi alıyorum. I can't funk herkesi dağıtıyor. Oh yeah, bir oha kaseti
Prime Mert. Oba. Ay.
Kardeş troll.
Evet, dağıttım.
Oo, bir kişi daha. Obale. Ne yaptın sen? Allah. Allah'ınız gelsin. Oha. Gelmesin.
Ya ben soldier olacağım. Şu arkadan geleceğim.
Ben gidiyorum lo.
Geliyorum ben.
Hızlan Joe. Of tam.
Evet, elinde kazma var beyler.
Al. Gelir gelmez KS Showtime. Hadi. Altından geçtim. Bir mermim yeter. Ve yetti. O da gitti. Tolga KS attı. Hepiniz alayınız gelsin. Alayınız gelsin. Çıkamıyorum zaten. Alayınız gelsin. Hepiniz gelin. Gel, neredesin? Noob. Oha. Oha laga bak. Lagger Showtime. Of. Alayınız gelsin.
Solcuların Soldier alın tepeye çıkın.
Al abi, gelmeyin abi. Abi. Al işte ya. Biri arkadan vurdu acayip şekilde. Alayınız gelsin.
Uuu, excellent.
Allah. Abi alayınız gelmesin abi, şaka.
Ha.
Of, öldürdüm.
Benim sayemde. Asist.
Ya öf, alayınız gelsin. Tamam gelsin.
İntikam alındı Mert.
Gelsin.
Oo, şimdi alındı.
Of. Fail.com. Al Tuncer Directioner. Alayınız gelsin. Artık gelebilirsiniz. Gibi yok. <laughs> Hemen gelir gelmez 13.
Pickaxe'e giriyorum lan adam.
Abi! Ne?
I have a pickaxe.
Ya abi gelme. Gelme. Of. Çok sevdim. Al işte ya. Aradan kayılır mı bu? Aha. Şöyle can. Allah. Adamlar dispenser kurdu ya. Biriniz engineer olsun.
Geliyorum, kurtulacağım. Kurtaracağım. Oha.
Alırım. Abi yapma. Abi. Abi. Allah öldüm. Nerede? Oğlum laga bak ya. Sorun bende. Al işte. Lagger short time. Kararsız bir yer. Al işte. Fail. Duvara çarpma short time. Tolga hayatta mısınız ikiniz?
Ben şu an kayıyorum.
Sen Ege hayatta mısın?
Ye.
Biraz canlı olun oğlum.
Ben bizim team'ın dispenser.
Canlı olun. Hala kal. Aha. Pop pop pop. O bende.
Şo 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 şo.
İşte sonra boss boys. Al işte. Neyse devam et. Devam et.
Ben soldier almayacağım abi. Pyro'cuyuz ya and this.
Al işte.
Elimizde çivili balta, havai fişeği de unutma.
Neredesin sen? Ah gel. Gel gel. Of çok pis öldü.
Ya yakarımız da var vallahi.
Ya ben niye ölüyorum ki? Ben anlamadım. Noob'um filan. Şu ben noob. Ben noob'um.
Çiu. Çiu. Ben şey aldım. Heavy geliyorum. Heavy ile elinde baltayla kayıyorum. Ay balta demişim. Kızartma tavası.
Çök. Salih dayı. Bura nere? Oo, bura bizim mekanmış abi. Mekan bizim.
Salih Hoca bütün soru bankalara baktı la o.
Videodayız Ege.
Yarın da bakacak la o.
Ege videodayız.
<laughs> İbne. Videoya sıçtım beyler. Bana teşekkür edebilirsiniz. Ve Heavy
Salih Hoca kim? Bizim müdür. Müdür.
Salih abi yıllık up.
Allah.
Heavy ile taralıyorum üstten herkes.
Hocam of.
Ben su alacağım ya adam öldüreceğim.
Ne oluyor abi? Laga bakar mısın ya? Oh.
Ah siktir.
Ben şu domuz.
Siktir git.
Ya Allah Allah. Tamam işte ben öldüm bak şimdi.
Ya of of. Öldüm ben yapmıyorum. Ayağıma kramp değil de karıncalanma acayip derecede girdi. Of.
Allah ayağımın içine karınca gitti.
Anam. Ya bu ne acı. Gitti.
Vay, selamünaleyküm Çevo.
Doğduğunuz gibi ölüyorsunuz diyeyim.
Of! Yemin ederim.
Çevo. Çevo.
Fuck this.
Ümit de yok diyeyim.
Al ölürsün geri zekalı. Kimle uğraştım bilmiyorum.
Allah çak.
Oha fail. Al aşağı düş sen de. Abi abi vurma abi. KS denemesi. Buraya doğru fake attım. Atla koçum. <laughs> Allah Salih dayı. Bu ne oğlum ya? Buna pop yapmışlar. C1 Stage 1 Stage 2.
Ben ne olayım? Ben Pirate I see.
Bu ne? Yani beyefendi bu ne? Şu neymiş? Bakalım nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Hayır nereye gidiyor? Hadi. Ya üf. Tamam. Öğrenmek istemiyorum. Stage 2'ye gel. Of ya of. Şansa bak ya. Öl öl. Hah aferin. Tavayla geliyor adam. Yok lan tava değil. Allah. Al işte ya. Aa.
Karşı takımın evisini böyle dağıtır.
Ben stage 2'ye gidiyorum. Görüşürüz. Oha laga bak. Fake attım. Of of of. Fail. Allah. Tam ortada durmaya çalışacağım. Hadi. Hadi. Stage 2.
Yerdeki silahları eyle mi alıyoruz?
Hayır. Yerdeki silahlar alınmıyor.
Ne?
Noob herif.
Salak kaç tane adam aldığını gördüm ha. Yemin ederim gördüm.
Ne oluyor oğlum? Bu nasıl stage? Check it. Aa, oha adam bir vurdu. Al işte. Adam ilk başta zaten alacağı belli. Bir vurdu. Marakolesi o nasıl bir yazıdır? Sıkı beni kule kale onne kule kale. Al işte. Sure. Oraya gidersen şans eseri. Git. Hızlan. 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 Oba. Think. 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 Medic. Full automatic. Ege. Ege.
Ben spy'la ortalığa sıçıyorum.
Stage 2'de dövüyorlar abi. Al işte.
Ha, dönüş.
Fail. Bir tane daha fail.
Evet dönüştüm.
Oha.
Karşı takımdan gözüküp şimdi adam.
Abi yine aynı adam bak. Bir dakika. Nereye ışınlan? Ne oluyor oğlum ya?
Come on man. Bu ne ya? Aha. Selamun aleyküm dayı. Al işte. Yine kase, yine kase. Uuu, adamlar. Of. Bu nedir? Ya! Fail ya. Öndeki yere çarptım. O adamı ben alacağım. Desem yalan söylemiş olurum. Al ölürsün salak. Al ben de öldüm. Of vurdum.
Kaç dakika oldu videonun? 10.000.
10.000 dakika. Lan. Sen kimin? Abi arkamda abi. Çevo. Şşt, Çevo. Stage 2'ya.
Ben Pyro oynamak istiyorum.
Stage 2'ya hoş geldiniz. Pyro mu? Oğlum canlanın biraz, ne eğlencesiz bir videodur bu.
Sik. Of ya, kapağı çarptı.
Aha. Headshot. Abi headshot değil abi. Yine vurdum.
Hua, düşman sniper ya tabii.
Bak yine vurdum. Bak yine vurdum.
Düşman scout'u da ya.
Kes. Kes konuşma.
Okey.
Bana karşılık verme. Sus. O bak oyunda karşılık veriyor bana bak. Sus.
Ben dağıtıyorum la Pyro'yla adam. Mute troll dedi, seni muteledi adam.
Multiliyim. Ben artık multi troll. Oba. Ya.
Evet tamam.
Öl. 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 Abi.
Öl lan.
Öl. Lan ölsene. Ha. Koçum aferin. Şimdi ben gideceğim. Demek ki neymiş? Buradan fazla atlamıyormuş. Fail. Stage 2 zordur arkadaşlar.
Evet. Bak işte yine ben, yine ben. Adamı öldürdüm, ben öldüm ya. Lanet olsun bu hayat.
Hayri olmak demek sörf yaparken yaka yaka ilerlemek demektir. Ve bir de ayağınızı kırıp düşmek demektir.
Hayri olmak, itfaiyeci olup sertifika alamamaktır. Full automatic. Yapacağım oğlum burayı, çok sinir oldum. Abi! Başta düştüm ya. Ne kadar fail'lı bir bölüm. Al işte. Lak of, öldük, geçmiş olsun. Aha. Oha! Bu nasıl bir tip? Git. Git. Vuramadım bu sefer. Ses gelmedi. Ya fail. Al uçarsın öyle. Şuradan gelecek.
Yeme.
Gel gel, ne oldu?
Da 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 da.
Çekil, ben oraya top atacağım. Çekil. Abi. Abi nereden sıkıyorlar abi? Al işte. Fail. Al.
I fuck your up.
Yine ben aldım. Yine ben. O değilmiş. Kontrol yani. Git. Çekil buradan. Durmayayım ha. Durmayayım hemen. Durmayayım. Zenci lafı durmayayım. Pot.
Ege, senin ismin ne?
Hadi be. Hadi be.
Boş yapma işte. I can't fuck.
Kendimi.
Evet, rakip konuk. Yalnız videoda tek Mert konuşuyor, biz susuyoruz, böyle video bok gibi oluyor. O yüzden
Evet. Çıkılı katta kutlarım.
sıçtık daha sıçtık dur.
Sustum.
Çıkılı.
Hela bela bela bela. Bakır bak.
El bakır bakır bakır.
Bela bela bela.
El bakır bakır.
Seyit çantı çantamı Sait abi nerede attı?
<laughs>
<laughs> Neredesin la Seyit abi? Neredesin la ya?
Seyit dayı. Aptal ayı. Sen de yemişsin kafayı.
Baba.
Allah! Ölürsün.
Onu sikeceğim.
Sen kime artistlik yaptığını bilmiyorsun.
My name is Two Directioner.
My name is
Motherfucker.
I can't my fuck.
Amcaoğlu.
Oo, ben bayağı düşmüşüm.
Abi.
La ilk oynayışa göre güzel ya.
So NVC Voki, ana Voki diyerek videoyu kapat. Videoyu kapat. Tıyorum. Hadi görüşürüz.
Kapat.